Evet, göründüğünden de belli olduğu gibi ablamın yanına geldim. Megan Star'la biraz sonra canlı canlı hemen onu bildireyim dedim. Şöyle bahçesine geldim ablamın. Kıskançlıktan öleceğim canlarım. Şunlara bakın. Böyle bir şey olamaz. Ay ben bittim bunlara, bittim. O gün bir tabak topladım. Şöyle kısa bir video çekeyim dedim herkeslere, çünkü bildirimi kimseler görmüyor. Birazdan canlı yayında buluşalım. Megastar'ı çekemiyorum. <laughs> O boncuklarıyla meşgul. Ben hemen kısacık bir video çekeyim dedim. Hepinizi bekliyorum canlarım. Çünkü ani canlı yayın yaptığımda kimse görmüyor ve şeyden de görülmüyor. Durum atıyorum ya, o da çok görülmüyor. Onun için kısa bir video atmak istedim. Şöyle çekeyim. Megan Star'ımın yaptıkları zeytinler doldurmuş, <laughs> doldurmuş. Diyorum ki balkona koy diyorum, olmaz diyor. Pis olurmuş. Pis olurmuş canlarım. Balkonda nasıl pis olabilir? 12. kat burası. Nasıl pis olabilir? <laughs> Yani bayağı çok yüksek. Korkuyorum, hatta ben aşağı bakamıyorum. Birazdan canlı yayında görüşelim bir tanelerim. Megan Star şu an hazırlanıyor. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz birazdan. Şöyle gitsem gitsem çeksem ama çektirtmez. Tam hazır olmazsa istemez. O zaman birazdan görüşelim saat 16'da, 4'te. Sizleri bekliyoruz canlı yayına.